Merhabalar dostlar, arkadaşlar bu verileri fintables nokta com'dan aldım. Şimdi arkadaşlar bir Tem-, otuz Haziran'la dört Temmuz arasında iş alan hisselerin en çok göze batanlarına şöyle bakalım. İlk önce geçen yıla göre iş oranlarına bakalım arkadaşlar. Yani bugüne kadar aldıkları işlerin geçen yılın on iki ayın oranına bakalım nedir ne değildir diye. Bakın Eforca arkadaşlar dört Temmuz'da iş almış. Geçen yıl toplamda, bakın toplamda diyorum, geçen yıl aldığı işin yüzde on yedisine tekabül ediyor. Trilç arkadaşlar geçen yıl aldığı işin yüzde doksan üç nokta yirmi yedisine kadar iş almış dört Temmuz'a kadar. C V N arkadaşlar dört Temmuz'a kadar geçen yıl aldığı işin yüzde otuz dördü kadar iş almış gözüküyor. Sayaş'a baktığımız zaman geçen yıl aldığı işin yüzde yirmi beşine kadar iş almış gözüküyor. Euroen yüzde iki nokta elli beş arkadaşlar almış gözüküyor. Oldukça düşük bir oran. Odin'e baktığımız zaman geçen yıl aldığı işin yüzde üç nokta yetmiş dördünü almış gözüküyor yeni iş olarak. Ve Y O T'ye baktığımız zaman arkadaşlar bakın dikkat çekici bir şekilde yüzde yüz ikisini almış. Bakın daha Haziran'ın daha yeni biterken Temmuz'un üçünde almış en son işini. E, geçen yıl aldığı işin toplamının arkadaşlar bu sene aldığı toplam iş oranı yüzde yüz iki. Yani neredeyse geçen yıl daha yılın altı ayında yakalamış gibi gözüküyor. Patek'e baktığımız zaman arkadaşlar üç Temmuz'a kadar aldığı iş toplamı geçen yıl aldığı iş toplamının bir buçuk katı. Yani Patek oldukça iyi iş becermiş gibi gözüküyor. Bu iki hisse arkadaşlar hem Yeotek hem Patek bayağı bir göze batmış geçen hafta. Aselsan geçen yıl aldığı işin yüzde elli beşini almış arkadaşlar. Kuzeyboru yüzde on beşini almış geçen yıl aldığı işin. Alfaş geçen yıl aldığı işin yüzde yedi nokta kırk beşine kadar anca iş almış ve oldukça düşük bir oran. Emkel arkadaşlar yüzde kırk ikisi kadar iş almış gibi gözüküyor şu aşamada. Ve otuz Haziran Pazartesi günü Burçe geçen yıl aldığı işin yüzde bir nokta otuz dördünü almış. Fonet yüzde elli altı nokta sıfır ikisini almış arkadaşlar yeni iş olarak geçen yılın. Link'e baktığımız zaman da arkadaşlar geçen yıl aldığı işin yüzde seksen dokuzu kadar iş almış gözüküyor. Arkadaşlar bakın bunlar yeni iş oranları, haberiniz olsun. Şu anda devam, yani geçen yıl evvelki yıldan devam edenlere bir şey demiyoruz. Sadece yeni iş bağlantılarıyla ilgili bilgiler bunlar. Hayırlısı olsun. Dediğimiz gibi iki tane firma Yeotek ve Patek oldukça göze batıyor gibi gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.